Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan GTA San Andreas'tan yeni bölümüne hoş geldiniz. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. CJ ile en son ne yapmıştık? Bu Woozie ile bir göreve gitmiştik. Çatışmalı matışmalı böyle. Yine Woozie'ye gideceğim ama onun görevleri güzel olur herhalde. Yani ilk bölümü güzelse diğerleri de güzel olur herhalde. Şu limuzine binme de. Yavaştır çünkü o limuzin. Neyse arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim.
Dude, give me that
Reels miydi? Shorts muydu? Öyle bir şey. Ya bak yine polis takıldı peşime. Yemin ediyorum şu oyunlarda polisten çekmediğim kalmadı ya. Vallahi var ya, ne çekiyorsam polislerden çekiyorum ya. Ulan şeyi ayrı dert. Neydi o zenciniz? Tenpenny ayrı dert. Normal sokak polisleri ayrı dert. Ben anlamadım yani bunlardan nasıl kurtulacağız. Yani ben sadece duvardaki adalet yazısına gülümsedim yani. Olay bu. Şaka lan şaka, neyse. Ne oluyor lan, helikopter geçiyor. Neyse. <laughs> Run Fali. Deli olana bak, deli olana.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ran Fa Li. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
Selamünaleyküm bacı.
How you doing?
Bak hele tipe bak, bak triplere bak ya.
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States.
Ya siz ne değişik bir ailesiniz arkadaş. Ne değişik bir örgütsünüz amına koyayım.
This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
Oğlum adam konuşmuyor.
The Shifu would like a package retrieved.
Bir şeyler diyor.
A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Yavaş ye yavaş ayı.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad?
Ne diyorsun anlamıyoruz ki.
A mountain boy?
Bu adam nasıl anlıyor oğlum, helal olsun. Adamın işi dünyadaki en zor iş, yemin ediyorum.
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Bak bak.
Okay.
<laughs>
<laughs> Thanks for your support.
Yavaş ye yavaş ayı arkadaki. Bak bak nasıl yiyor. Dur bakayım nereye gideceğiz? Gidelim alalım bakalım.
What you on, fool?
Hamalız zaten biz anasını satayım. Vallahi hamalız, bildiğiniz hamalız ya. Konuşamadım. Neyse gidelim bakalım. Arkadaşlar yarın işe gitmiyorum, o yüzden bir video daha atabilirim. Atamazsam bile çekerim en azından. Stokta durur. Evet, stokları boşaltıyoruz.
Ne diyorum ben amına? Hoppa. Üf, çok güzel döndüm lan aslında. Ya polis abi adamı kovalıyordu, yardım ettik. Polis bizim peşimize düştü. Var mı böyle bir şey ya? Adalet mi bu kardeşim ya? Allah Allah. Şimdi ben buraya nasıl gideceğim? Bir dakika. Bu havalimanına nasıl gideceğiz abi? Kardeşim şu havalimanına nasıl gidiliyor ya? Ha, şu ileriden gidiliyormuş. Pardon. Pardon abi. Pardon. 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 Baksana polis peşimizden gitmiyor abi. Bu serinin en zor şeyi polis oldu ya benim için. Neyse. Oha abi, trafik zincirleme kaza yaptım lan. Evet. Şu GTA San Andreas'ı bitireyim. Ne yapacağım? GTA 4'ü çekmeye çalışacağım. Çekmezsem Vice City'yi çekerim. Oğlum havaalanını direkt dümdüz gidiyormuşuz. Buradaymış lan. Biz niye öyle Ripaza'yla öbür bölüm geçmiştik? Neyse. Ripaza'yı da çok kullanıyoruz ha. Az kullanmaya başlayacağım artık. Açıl lan kapı. Havaalanı bebeleri almıyorlar. Biraz uçmayı öğren sonra gel. Ne? Sen bebe mi dedin sen bana? Dur dur. Az siktir, çıkılmıyor ya. Dedim belki çıkarım.
Only people holding a valid pilot's license may enter.
Ne alaka kardeşim ya? Biz insan değil miyiz biz de? Allah'ım ya. Bebeleri diyor bir de. Puşt. Çevreyiz. Neyse dur dur. Ben size şimdi uçmayı göstereyim, siz görün. Heh, bak arabayla uçarım. Uçan araba daha çıkmadı, ben uçuyorum ya. Daha ne yapayım yani? Girelim bakalım. Daha biz yanlış girdik ha, dur dur. Aynen aynen, biz yanlış oğlum. Buraya girmeyecektik ki biz. Şuraya ha. Ya vallahi karıştırdım ya. Neyse abi. Pas ha. Heh. Araba patlayacak zaten bizim taksi. Gidelim alalım abi arabayı. Arabayı da niye alıyoruz onu da bilmiyorum. Kesin silah milah vardır içinde. Araba patlayacak bu arada bizim altımızdaki. Hii, patlıyor. Kaç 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 kaç. Tamam. Ulan ben dedim herhalde Ferrari marrari bir şey gelir. Boktan bir araba geldi. Ha siktir lan.
Sıkma orospu çocuğu. Sıkıyor bir de oradan. Bu mu lan, bir tane mi adam göndermişler? Gerizekalılar. Ben olsam bir ordu gönderirdim. Çünkü karşındaki adam CJ. Yani CJ biliyorsunuz korkulu. Aha. Çekilin lan pezevenkler. Aa vallahi barikat kurmuşlar. Çekil lan push. Lan tekere sıkma bak. Vallahi teker patlarsa çıldırırım ben. Dur, buradan değil, pardon pardon. Polis abi hiçbir şey demiyor ya. Adamlar orada bana tuzak kurmuşlar. Oha onlar ne lan? Lavuklar. Al al sana, durdur arabayı al. Al arabayı durdurdum al. Gerizekalılar. Bak bak polis benim peşime geliyor. Abi ben şimdi küfür etmeyeyim yani. Hak değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar bana sıkıyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben sıkıyorum. Polis geliyor. Nerede bu devlet? <laughs> Nerede bu millet? Recep İvedik diyor ya. O film de güzel ha var ya. 10 numara film yapmış Şahan Gökbakar. Gökbakar değil Gökbak, neyse karıştırmayayım da şimdi. Gökbakan. Öyle miydi? Hatırlamıyorum vallahi, çok karıştırdım şu an. İyi lan, ben dedim herhalde arabayı patlatır mı bebeler? Arabayı patlatamadılar. Yani zarar verirler dedim mi? Hasar az bir şey verdi. Yani bak salak motorlu gönderse eyvallah da arabalı gönderiyor gerizekalı. Baksana adamı zaten geçtim anasını. Fark attım adamı. Bir tane de önümden geliyor. Aha çıldırmış yemin ediyorum hepsi. Kardeşim insanım ben de ya. Düşmanınız değilim ki amına koyayım. Gerçi düşman oluyor değil mi lan? Oy maşallah. Maşallah yani. Evet biz karaya gidecektik değil mi? Baksana 3 tane araba hala daha peşinden gelemiyorlar. Geri zekalılar. Böyle işte arabayı alırız. Bebeler. Çok kolay görevdi lan. Vallahi hayatımda bu kadar kolay görev görmedim. Dur lan pushed. Push diyorum karıymış pardon.
Don't try to be no hero.
Pardon ablacım pardon. Baksana yanlıya yanlıya geziyoruz ya. Oyun dediğim böyle olacak arkadaş. Yani ben böyle bu tarz oyunları oynarım.
Böyle ne bileyim kafana göre takılacaksın. Anladın mı? Canın ne isterse onu yapabileceksin. Bir de biraz role play olsaydı bu oyunda gerçekten daha güzel olurmuş. Yani ne bileyim. Mesela ne bileyim seçim olabilirmiş ya. Gerçi 4'te vardı sanki de öyle fazla yoktu. Ahım şahım yoktu da. Az bir şey vardı. Woozie'ye gideyim abi. Woozie'ye gideyim. Bir sonraki bölümde o C midir artık? C sigara içen C harfi o bölüme gideriz. 62 bin dolar param var lan. Türk parasına vursak kaç para yapıyor? 500 bin lira falan para yapıyor lan. Bir tane daire alabiliyoruz. Bir tane daire yok. Aynen bir tane daire alabiliyoruz. Başka bir bak alamıyoruz. Neyse Türkiye'ye kaçalım.
Catalina, is that you again?
Aa Katarina lan. Hey lan. Telefonu kapatmadım ha bu arada ben. Kendi kendine kapandı neyse. Domuz dedi kapattı amına koyayım.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
Dayı oyun oynuyor bu sefer de. Yavaş oyna oğlum. Kıracaksın kolu.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
Ben yaparım, ben yaparım. Sıkıntı yok.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safe. Simple.
<laughs> Amazing.
Ulan Carl. Vallahi harcanıyoruz abi biz burada.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
Vallahi biz var ya harcanıyoruz bu şehirde yemin ediyorum. Mafya olacak adammışız. Çar çakal olmuşuz amına. Oha ne yaptım lan?
You a professional moron or just a gifted amateur?
Oha oha. Hızlı ve öfkeli 9 fragmanı yemin ediyorum. Neyse. Az siktir, araçtan sakın inme. Niye lan? Patlar mı? Gerçi tuzak değil mi doğru?
Inbreeding makes you dumb, huh?
Çekilin lan bombalı araç, vallahi patlatırım şehirde şimdi. Şehri yok ederim anasını satayım. Hop. Hop. Hop.
You hit me, punk.
Hop. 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 Hop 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 hop. Oğlum bombalı araç diyoruz. Frenimiz patlamış. Uçmuş gidiyoruz amına koyayım. Neyse. Aslında bu arabaya hasar vereceksin. Hem arabayı patlatacaksın hem de bombaları. Üf ne patlar lan. Abi yanlış şeritten gidiyorum. Yalnız fark ettiniz mi? Neyse. Şimdi buradan dümdüz yardırırsan vararsın diyor oraya yani. Gidersin diyor.
Do, re, mi, fa, sol, la. <laughs> Alfabe şeyi öğrendik ama. Uzak mı lan burası? Neyse araba sürelim biraz ya. Araba güzeldir. Gerçek hayatta araba sürmeyi seviyorum açıkçası. Yani şu an tabii ehliyetim yok ama biliyorum yani nasıl araç kullanılır biliyorum da. Hani bazen Allah! Bazen nasıl yani amcamlar veriyor arabayı da. Kaçırdım bir ara amına koyayım. <clears throat> Dur dur dur. Abi burası uzak ya. Direkt böyle gidelim. Gerçek hayatta araba sürmeyi severim mesela ama oyunlarda falan fazla sevmiyorum. Niyeyse. Aslında oyunlarda daha çok sevmem lazım da. Of ne yaptım lan, ağacın oradan geçtim amına koyayım, çok güzeldi. Baksana ebesinin nikahına geliyoruz. Bizim burada ne işimiz var onu da anlamıyorum. Allahu Ekber. Evet bunu bırakalım buraya. Bak hele bak. Bunlar kim? Ne gidelim. Oğlum bizim şey açıldı lan. Sıkıyor bunlar. Orospu çocukları sıkmayın lan. Araçtan sakın inme. Araç patlasa da mı inmeyeyim lan? La sıkma. Araba hasar veriyor. Ha diyor ki yani görmesinler seni, onu mu diyorsun sen? Anladım anladım. Ya kardeşim ben bunları öldüremiyor muyum ya? Öldürsem mi ki? Neyse öldürmeyeceğim. Belki görev mörev iptal olur. 2 saat bir de geri gitmeyelim. Bu arada bir tane yavşak köpek bağırıyor amına koyayım. Şey havlıyor. İnşallah sesi gelmiyordur. Araba da gitmiyor abi, şuna bak. Yani insana bari spor araba verir artık. Gerçi bunu herhalde patlatacağız ya. Yani spor arabasını adam niye patlatsın ki? Biraz saçma olur. Neyse. Neyse çok karıştırdık abi. Susuyorum ben. Susuyorum ben. Susuyorum. Hop. Hop. Allah. Vallahi bu araba var ya benim hayatımı kurtardı. Bu olmasa ben şu an şuralara uçmuştum amına koyayım. Kaza yapmak iyidir abi. O araba ne yapıyor orada? Kara mı sikiyor? İbni arabaya atmıştır. Patara kütara vuruyordur şimdi. Bizim de yapmamız lazım abi ara. Neyse. <laughs> İyi lan, bu salaklara fark attım. Vallahi motorcuları göremem bile. O kadar uzaklaştım yani. Ben niye şu an buraya geldim onu da bilmiyorum. Demek ki o motorcuları bir yere çekeceğim. <clears throat> Ne yaptım lan, ne yaptım lan, dur lan, dur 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 dur. Dayı sen niye önüme atlıyorsun? Niye yani? Amaç ne? Vallahi psikopat çıktı dayı ya. Önüme motoru kırdı amına koyayım. Arkama bakıyordum bir de tam o sıra. Bak burada da gitti, bak gitti gitti polis arabasını vurdu amına. En sıkıntılı şeye. Finish mi burası? Evet. Neyi bekliyoruz ha?
Hey.
Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ran Fa Li get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man.
Bana geldi işte.
It's decoy! Back to Chinatown!
Ha, bunlar kaçtı mı acaba oradan? Ha, anladım lan, anladım. Tamam tamam. Yani ne saçma bir görev değil. Yani saçma bir görev değil aynen. Değildi. Mantıklı bir görev hatta. Neyse, değişik bir tuzak yaptık. Salaklar da yedi hemen amına koyayım. İyi de başka adam yok mu? Sadece iki kişi mi koruyor oraya amına koyayım? Anlamadım ki. Neyse. Boş ver. Şu da işareti kalmış. Şunu da sileyim. Heh. Şimdi o şeye gidelim. Cigara içen C'ye gidelim abi. Niye Paza'yı açtım? Çünkü uzak. Ya arkadaşlar yazın yani, yok işte Paza yazma hani git yani oraya falan diyorsanız giderim ben. Hiç sıkıntı yok yani. Ben tamamen size göre yani. Yoksa ne olacak amına, 10 dakika araba süreriz. Gideriz 2 dakika. Hop burada yazalım işte. Oha oha uçtum oha yani. İn in arabadan in. Patlıyor. Kaç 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 kaç. Yavrum görüşelim sen. Aha Yunus polisi.
Ah, damn.
Tamam ben gerçi bu Yunus polislerine fazla bulaşmayayım da patlıyor matlıyor motorları. Vallahi geçen bölüm short atmıştım zaten o şey komik anlar diye. <laughs> O da bayağı komikti lan. Oyunu kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Snail Trail görevin ismi.
Hey, CJ. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
İyi iyi, sen ne yapıyorsun?
Cops are looking for you in the
Office, man.
Az siktir. Tenpenny mi? Aynen. Abi şu sarıyı getirmeyin. Vallahi şu sarıyı zaten hiç sevmiyorum ya.
All right, I got
Şu bak bak bir de bacak bacak. Bak şu şey var ya, yangın söndürme tüpü var ya, onu böyle kafasına bir koyacağım böyle.
it. Nice to see y'all kicking back.
Üf. Şerefsiz yanlara böyle aldırmış.
I wonder how your brother sleeps, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
Üstler kalmış saç stili. Köpek sizi.
What y'all want this time?
O telsizi götüne sokacağım senin. Sen merak etme, o telsizi götüne sokacağım.
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
Tenpenny daha iyi ya bu şeyden, diğer adamdan. Orospu çocuğu ya.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie.
La bak velet ya.
Let's not get ahead of ourselves.
Abicim ben bunu böyle alacağım, kafasını böyle duvara vuracağım böyle.
Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Şerefsiz.
Yeah, anyway, we need you to shut him up.
Abi şuna bir tane kafa vurmak için ömrümden 5 sene veririm ya.
And that stoolie, shut him up too.
Bir tane kafa koyacak şunun burnuna, bir daha konuşmayacak.
Yeah, that's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Ha, yine gazeteci mi?
Take care of him.
Ulan bak bana emir verme, senin amına koyarım bak senin var ya, bak ben tam oluyorum zaten buna.
Oh, this is a nice place, Carl.
Sağ ol sağ ol, buraya da göz dikme de şerefsiz. Dükkanın güzel diyor bir de. Bir saniye abi, koltuğu düzelteyim. Tamamdır. Şerefsiz ya, dükkanın güzelmiş diyor bir de dükkanın. Göstereceğim sana. Buraya niye geldik? Bir şey mi var burada? Heh. Şerefsiz harbiden de tetikçi ya. Pablo Escobar bildiğin. Konuşanı öldürüyor ya. Reçel <laughs> Reçel gibi ya. Aynı. Reçel var ya bizim. Neyse. Konuşanı atıyor Silivri'ye. Bu öldürüyor direkt. Aman göreve baksana. Psikopata bak. Bu görevin psikopatlığına bak ya. Treni takip ediyoruz amına koyayım. Var mı böyle bir şey lan? Hop. Hop hop. Görüyorum bak. Nasıl gidiyorum nasıl. Hop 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 hop. Bu tren de ne yavaş gidiyor be kardeşim ya. Hop hop. Dümdüz yol ya. Ak git ya. Ak git. Dümdüz ya. Dümdüz gidiyorsun zaten. Bas işte. Ön kaldıra kaldıra. Baksana ne güzel gidiyorum abi.
Don't waste my time.
Oha, arka teker bonus aldım lan. Bir bakayım yine alacağım.
Ha, yine aldım bak. 30 dolar bereket versin valla. Üf, yürü, bu olmuyor ya. Bu olsa öne çekiliyoruz ya böyle. Bak bak. Yok olmuyor abicim bu. Bak şöyle duruyoruz. Bir koyuyorum. Ah, oluyor biraz oldu bak. Dur onu yapacağım da ben. Dur biraz hızlansın motor. Kardeşim nereye dünyanın öbür ucuna geldik ya hala. Oha nereye girdik lan? Çok karanlık lan burası. Vallahi var ya çok karanlıktı. Yok abi olmuyor ya olsa. Olsa işte. Hadi be tren be. İttiriyorum seni yine hızlı gitmiyorsun. Bak aha aha. Az daha düşüyordum vallahi Allah'ıma. Allah'ıma kavuşuyordum az daha. Az siktir. Dur. Neyse gitsin ya zaten gitmiyor amanım. Çok yavaş gidiyor. Yakalarız. Hoppa. Bekle lan bekle. Geldik. Üf bak durmuyor işte. Dursa tam güzel olurdu aslında. Hoppa hoppa. Hadi be kardeşim be. Hadi be, işimiz gücümüz var be. Allah. Yine bak gitti şey. Oğlum alt tarafı birini öldüreceğiz ya. Direkt trene binmeden önce niye öldürmüyoruz ya? Direkt tak öldürek gidek amına koyayım. Zaten bir bok olmuyor. Aha. Burası mı yok? Ha, burası lan pardon. Durmalı dedim burası değil mi? Dur abi şöyle bir uzaktan uzaktan. Aynen diyor bak diyor çok yaklaşırsan diyor. E ben şimdi ne yapacağım ki? Takip mi edeceğim sadece? Ne oluyor lan dışarıda biri bağırıyor. Neyse gitti. Oğlum bu benim oturduğum mahallede kırık yemin ediyorum dolu ya. Bak bak adamın önünde ön kaldırıyorum. Görme beni geri zekalı. Aa düşme.
Hoppa, görüyor musun bak. Gitti mi o lavuk? Gitmiş. Allah Allah, kaç. Kaç, arkasına bakacaktı. Tamam. Hop hop, bak yavaş yavaş görüyor musun bak. Vay vay yavrum benim, bak bak. Hadi be kardeşim ya. Ulan öldüreceğiz alt tarafı, direkt öldürek gitsin ya. Heh, geldi taksi. Taksi taksi taksi. Ha, birini daha mı öldür? Aha, ne oldu lan, fark ediyor. Hii. Abi görev iptal, görev iptal. Abim gözükmüyorum ki ben adama. Ne oldu lan? Mantığa bak ama. Dur abi ya, sikerim böyle işi. Abi adamı görmedim ki ben. Niye öyle oldu? Allah Allah. Bug'a mı girdi acaba? Neyse abi, biz bu göreve gitmeyelim. Bu görev büyülü.
Grab the bitch, huh?
Biz gidelim yine Woozie'ye kardeşim. Temiz böyle. Temiz temiz gidelim görevimize. Ne bu, ne dingil bir yaşam tarzı ya. Allah Allah. Bug'a girdi herhalde görev. Anlamadım ben de. Hayır, adam taksiye girdi. Ben bir de aşağı doğru gidiyorum. Yine de beni fark ediyor anasını. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gel de sövme ya. 2 saat treni takip ettik. Bir bok yok. Allah'ım ya. Allah'ım elimde kalacak şimdi.
I need something taken care of.
What? Hey, man, quit trying to distract me.
PES mi oynuyorsunuz oğlum? Ne oynuyorsunuz?
How are you in the water?
Adam gözü kapalı şey oynuyor.
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
No, I can't.
Yüzüyorum yüzüyorum, sıkıntı yok. Yüzüyorum oğlum, ne hayırı?
Man, damn! How you do that?
What the fuck? Ne yapıyorsun oğlum sen manyak? Öl lan push. Salak yemin ediyorum. Dur dur, ben diğer motora bineyim. Ne oldu, kim sıkıyor? Ne yapıyorsun oğlum sen? Vallahi delirdi bu oyun. Kafayı yedi oyun ya. Allah Allah, anlamadım ki ne oldu. Woozie'ye gidiyoruz olmuyor. Sigaraya gidiyoruz olmuyor.
Neyse abi, bu bölümü o zaman burada bitirelim arkadaşlar. Diğer bölüm halledeceğiz artık bu Woozie'nin şeyini. Olmazsa video dışında belki hallederim. O suda bilmiyorum nerede anlamadım ama. S'ye mi gitsek lan? Neyse diğer bölüm gideriz ya. Aynen diğer bölüm gideriz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yani yarım saat olmuştur herhalde. Belki de 20 dakika falan olmuştur da. Zaten bugün iki tane video çekeceğim de galiba. Öyle eğer fırsat bulabilirsem, bir sıkıntı çıkmazsa, gitmezsem eğer iki video çekeceğim. Öyle işte bakacağız. Şu şeyi de park edeyim buraya. Lan polis geliyor. Şerefsiz polis. Dur dur. Onu garaja kilitledim geri zekalı. Aa, kaybolmamış abi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. Bir eğer sevmediğiniz, beğenmediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. İstediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ben de yani bileyim, yani şey yapabileyim. Çekebileyim mi diyeyim artık, ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.